Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalarınız olsun hepimizin. Ocağıma yemeklerimi koydum, pişiyor. Şöyle bir 5 dakika yürüyüş yapayım dedim. Pişerken yemekler. Ve yemekler pişerken de yürüyüşümü yaparken sizlerle paylaşayım istedim bu güzel doğayı. Evde kal Türkiye. Hep evdeyiz. Bir ay oldu. Ama evimin etrafında böyle bu doğayla iç içe yürüyüş yapmazsak da olmaz. Bizim etrafımızdaki evler böyle birbirimize mesafeliyiz. Öyle olunca evimizin etrafında yürüyüşümüzü yaparız. Bugün hava da çok rüzgarlı. İnşallah bu cuma yüzüsü hürmetine, cumalar yüzüsü hürmetine bu virüsten de tez vakitte kurtuluruz. İnşallah. Bugün de yürüyüşümü başka bir taraftan yaptım. Evimin bir tarafından. Her gün öbür tarafa gidiyordum. Bugün de dedim bu tarafa. Bugün sağ tarafa geldik. Her gün sol tarafa gidiyorduk. Komşularımız. Sonra işte şu güzelliğe bir bakın, güzelliğe. Sizlerle paylaşmadan olur mu hiç bu güzellik, değil mi arkadaşlar? Bayağı bir rüzgar var ama. İşte arkadaşlar. Böyle. Doğa, kayısı ağaçları, nar ağaçları. Her gün açıyorlar yaprakları. Her gün maşallah açıyor yaprakları. Şu güzelliğe bir bakın, sarı çiçekler, yemyeşil papatyalar, beyaz çiçek, sarı papatya. Orada. İşte şu çiçekler, nar ağaç bakın. Her gün attıklarım bakın ne kadar farklı oluyor. Yaprağı iyice bir açmış oluyor.
Bu doğanın güzelliğine yorum yaparsanız sevinirim. Bakın şu çiçeğin güzelliğine bakın. Bak, bu da böğürtlen. Bakın şöyle böğürtlen ağacı. Şunlar sarı çiçek. Papatya benzer. Papatya gibi. İşte şurası, işte evimiz de burası. Böyle. Balkondan da çeksem olur ama insan şöyle bir yürüyesi geliyor. Yürüyüş yapasım geliyor. Şu güzelliği sizinle paylaşmak istiyorum yani açıkçası. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. İşte nar ağaçları. Hadi hoşça kal arkadaşlar. Sizi fazla sıkmak istemiyorum. İşte şu çiçeğimle beraber hoşça kalın.